Bu kadar sıkıntının, taşınma telaşının içinde bir de fazla mesai çıkardım. Kusura bakma.
Ee, iş her zaman önce gelir. Ayrıca benden çok sen uğraştın bu işle.
Yok canım.
Sen olmasan hakikaten bitiremezdim bu işi. Çok sağ ol. Yukarı kahve içmeye davet edeceğim ama...
Geç oldu. Eve gideyim.
Teklif var, ısrar yok. Güle güle.
Hoşça kal.
Efendim Eylül.
Cüneyt, Cüneyt çabuk yetiş, eve giremedim. Sanırım hırsız var içeride.
Dur sakin ol, emin misin?
Eminim, yani bilmiyorum. Çabuk gel Cüneyt, ne olur.
Tamam, hemen geliyorum, bekle.
Çok korktum Cüneyt, çok korktum.
Tamam. Sakin ol, ne oldu?
Eve girdim, içeriden sesler geldi. Çok korktum, hemen çıktım.
Tamam. Ben bir bakayım. Evde kimse yok.
Gerçekten mi? Ben kusura bakma, rahatsız ettim seni.
Geçmiş olsun. Ben artık gideyim.
Ben çok mahcup oldum. Seni de yordum buraya kadar. Ama bu sefer kahve teklifimi geri çevirmezsin değil mi?
Eylül. Yanlış anlama ama hayatımda başka biri var.
Yani?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Yanlış anlama bak.
Cüneyt! Yanlış anlayacak bir durum yok. Yeterince açıktın. Hem sen ne zannettin beni?
Eylül lütfen.
Cüneyt, buraya yeni taşındım. Sizden başka tanıdığım kimse yok. Senden yardım istemekten başka çarem yoktu. Ama bu hep böyle. Güzel bir kadınsan, bir de yalnızsan herkes seni her şeye hazır sanır değil mi?
Eylül tamam, özür dilerim.
İnanamıyorum bu başıma gelene. Bir kadınla bir erkeğin arkadaş olabileceğine bir tek ben mi inanıyorum bu hayatta?
Eylül. Tamam, yanlış davrandım, özür dilerim.
Çok bozuldum. Ben o kadar basit bir kadın mıyım? Bir erkeğe asılacak, onu rahatsız edecek bir kadın mıyım ben?
Tamam. Ateşkes ha. Teklifin hala geçerliyse kahveleri ben yapayım.
Ben yaparım.
Eylül. Gerçekten çok özür dilerim. Ben bu konuda çok hassasım. Hayatımdaki insana karşı yani. Belki de geçmişimde yaşadığım şeyler içindir. Neyse.
Daha önce aldatıldın mı?
Bu konuda konuşmam aslında. Ama evet. Çok kötü bir şeydi bu.
Haklısın. Rahatsız olmazsan dinlemeyi çok isterim.
Klasik hikaye. Çok seviyorum diye başlar. Sonra her şey alt üst olur. Kafanda kurduğum mükemmel dünya. Masumiyet. Sevgi. Sonra her şey yıkılır.
Sonra da herkesten şüphe etmeye başladın değil mi?
Ama sonra Feride çıktı karşıma. Benim masum Feride. Dünyayı yeniden kurdu kendi elleriyle benim için. Ben bir daha sevemem diyordum. Aslında sevgi nedir bilmiyormuşum.
Feride. O çok şanslı biri.
Ben de öyle.
Bir arkadaş şarap.
Onu görmeden bu gece bitsin istemiyorum. Ben kalkayım.
Her şey için teşekkürler.
Her zaman beklerim.
Hareketlerine dikkat et. Kendine çeki düzen ver. Bu evde yaşadığın sürece benim kurallarıma göre yaşayacaksın. Bu aileye yakışır şekilde davranacaksın. Haddini bileceksin.